Evet, navigasyon kullanımı ile ilgili gelen çokça soru olunca ben de navigasyonu buradan anlatmaya karar verdim. Ekranda gördüğünüz üzere şimdi bir konum belirleyeceğim. Bu konum üzerinden nelere dikkat etmemiz gerekiyor, ne yapmamız gerekiyor bunları anlatacağım. Şimdi hemen buradan ilerliyoruz. Bakın arama bölümüne buradan ben bir güzergahı işaretleyeceğim. Mesela Mahmut Bey metro istasyonunu dokunarak seçebilirim ya da yukarıdan mikrofona konuşarak da aynısını yapabiliyorum. Dokunduğum zaman hemen konumu açtı. Ben de buradan konuma yönelik hemen işaretlememi yapabiliyorum. Dediğim gibi mikrofondan da söyleyebiliyoruz. Bu da gerçekten ciddi bir kolaylık. Özellikle arabadayken mikrofonu yazmayı uğraşmadan değerlendirebiliyorsunuz. Şimdi hemen Mahmut Bey metroyu açıyorum. Bunun üzerinden yol tarifini dokunarak seçebiliyorum. Burada bakın şu an otobüste kalkış saatlerini buradan belirleyebilirim ama ben arabaya dokunarak arabanın rotasını belirledim. Şimdi arabadayız. Bize şu anki an itibariyle 9 dakikada varacağımız sol alt köşede söylüyor. 2.7 kilometre uzunluğunda olduğunu söylüyor. Başla diyerek buradan navigasyonumu başlatabilirim. Ben burada alternatif yolları da görüyorum. 9 dakika ve 11 dakika ile gidilebilecek yolları da görüyorum. Başla dedim ve artık buradan yolu gösteriyor. Şimdi burada araba ilerledikçe ortalı bir şekilde oradaki mavi noktanın, yani bizim konumuzun ilerlediğini göreceğiz. Peki burada neye dikkat etmem gerekiyor? Bakın sağ üstte hoparlör işareti var. Ben bu hoparlör işaretinden sesi ortadaki sekmeye getiriyorum. Yani sadece lazım olduğunda uyarılarda konuş diyorum. Sesi kapatıyorum çünkü ses konuştuğu zaman, sese göre sürdüğümüz zaman yolu karıştırıyoruz arkadaşlar. Ben daha çok sesi ne yapıyorum? Ortaya getiriyorum. Mavi çizgideki istikametime bakarak yolu bulmaya çalışıyorum. Tabii ki gözümü bir saniyeden fazla yoldan ayırmadan bunu yapmalıyım. Tabii ben şimdi ekranı bu şekilde ayarlarken hareket ettiğimde bakın mavi nokta yukarıda kaldı. Ortalaması kayboldu. Nasıl yapacağım? Sol alttaki ortalı düğmesine dokundum az önce. Hemen toparladı. İsterseniz geriye alarak tekrar kontrol edebilirsiniz.
GPS sinyali kayboldu.
Ortala bakın tekrar çıktı. Buraya dokunduğumda ekranımı ortaya getirdiğini görüyorum. Bu çok lazım olacak bize. Şimdi araç ilerledikçe ben de ilerleyeceğim. O ortadaki mavi nokta ve karşıma yol ayrımları çıkacak. İşte bu mavi çizgiyi takip ederken yol ayrımlarını genellikle sağdan mı gideceğim, soldan mı gideceğim karışıklık olabiliyor. Yanlış yola giriliyor. Bu sefer navigasyon bambaşka bir yere götürüyor. Bunun olmaması için sol üst köşede Kuloğlu Sokak yazıyor bakın. Onun solunda bir yukarı ok işareti var. İşte o ok işareti çok işe yarıyor arkadaşlar. Siz o yol ayrımına yaklaştığınızda o ok işaretinden bakarak sağdan mı gideceğim, soldan mı gideceğim bunu anlayabiliyorsunuz. Oradaki yol ayrımına kaç metre kaldığını bana söylüyor. Yani İleriden sağa dönüş var bakın 7. sokaktan ama sola dönüş de var. Ama bu soldan mı yoksa ilerideki soldan mı? Nasıl anlayacakmışım? O yukarıdaki yeşilin olduğu bölgedeki sol üst köşedeki oktan anlayacağım. Kaç metre? 50 metre kaldığında sola dön ya da 20 metre kaldığında sağa dön şeklinde söylemesi bizim o mavi çizgideki konumumuzu karıştırmamamızı sağlıyor. Zaten sese göre yapınca hayli hayli karışıyor. Bir bakmışsınız sokağa geçiyorsunuz. İşte böyle durumların olmaması için bu oku çok ciddi tavsiye ediyorum. Başka navigasyonda yaşayacağımız sorun biri sesti, biri bu okla ilgili olandı. Burada adalarla ilgili, dönel kavşakla ilgili olabilir. Dönel kavşaklarda genellikle ne deniyor? İşte adanın diyor 3. çıkışından çık gibi. Biz bunu nasıl anlamalıyız? Adanın 3. çıkışından çıkı, onu paylaşmaya çalışacağım. Şimdi bu adadaki dönel kavşaklarla ilgili bakın bir tane dönel kavşak açtık. Şimdi bu dönel kavşakta birinci çıkıştan çıkınız. Öyle söylüyor sesli söylerken sesi açtığımızda. İkinci çıkıştan çıkınız, üçüncü çıkıştan çıkınız. Nedir bu? Birinci, ikinci, üçüncü çıkış. Şimdi ben İstiklal Caddesi'nden mi geliyorum? Nereden geliyorum? Önce onu bir tespit edelim. Kızılırmak'tan geliyorum. Tam sağımda İstiklal, karşıda Gökhan Sokak var. Sola döndüğümde de isim yazmıyor. İkiye ayrılıyor daha sonra böyle bir yer var. Şimdi ben adadan birinci Kızılırmak Sokak'tan geliyorum. Adadan birinci çıkıştan çık dediğinde benim anlamam gereken yani ilk sağdan İstiklal Caddesi'ne dön diyor. İkinci çıkıştan çık derse doğrudan Kızılırmak Sokak'tan karşıya geç, Gökhan Sokak'a geç demek istiyor. Eğer üçüncü çıkıştan çık derse adadan İstiklal'e geçiyorum, Gökhan'a geçiyorum. Sonraki sola döndüğümüz isim yazmayan sokaktan yine geçmiş oluyorum. Peki dördüncü çıkıştan çık derse tamamen U dönüşü yapıp yine Kızılırmak Sokağa dönerek gel diyor. İşte ada çıkışlarında kastedilen bu arkadaşlar, bunlara dikkat ediyoruz. Bizim için navigasyonda en çok karışıklığa neden olan yer burası. Bu üç yani hoparlör, mavi çizginin takip edilmesi, yukarıdaki ok tuşu ve ada kavşakları. Bunlara dikkat edersek zaten problemimizi de aşmış olacağız. Kullandıkça alışacağız. Daha böyle navigasyonu kurcaladıkça birçok yöntemi öğrenebiliyorsunuz. Mesela burada navigasyonun kullanılması ile ilgili rota seçenekleri var. Örneğin 3 noktaya dokunduğumuzda rota seçeneklerinden yeni rota ekleyebiliyoruz, durak ekleyebiliyoruz.
Rota seçeneklerinde burada dikkat etmeniz gereken, bakın otoyolları kullanma sekmesini açıp kapatabiliyorsunuz. Eğer siz şehir içinde kullanacaksanız, otoyola, ücretli yola girmesini istemiyorsanız buradaki tiki kaldırıyorsunuz. Sizi ücretli yola götürmez bu sayede. Yoksa eğer bu şekilde seçili kalırsa hep en kısa hızlı yoldan götürmek isteyeceğinden dolayı sizi hep ücretli yoldan götürmeye çalıştıracaktır. Tabii şehir içerisinde bunu kapatmanızı tavsiye ediyorum ama şehirler arası kullanırken mutlaka açın. Çünkü orada işte hızlı gitmemiz gerekiyor. Otobandan rahat gitmemiz gerekiyor. Bir de aracınıza göre alttan dizelse aracınız dizeli ayarlayıp o rotadan götürmesini yakıt tasarrufu için isteyebilirsiniz. Bu tür ayarlamalarımız da var. Yeni duraklar ekleyebiliyorsunuz burada. Yine bakın burada durakların yerini değiştirebiliyorsunuz. Gideceğiniz 3-4 tane yer olabilir. Her birini buradan ayrı ayrı seçip sonra da bitti diyerek bütün rotayı belirleyebilirsiniz. Benim çok sevdiğim bir tane de bu var. Bakın şu anda saat 10.37'ye göre bize rotayı belirliyor. Ama ben iftar saatine yakın buradan saatimi ayarlıyorum. İftar saatinde yola çıksam trafiğin durumunu öğrenmek istiyorum. Mesela ayarladım 18.37'ye. Şimdi arabayı tekrar seçtiğimde bakın az önce mavi olan şu anda kırmızıya döndü. Ve ne oldu? Daha da sürem uzadı. Yani böylelikle iftar saatinde tahmini trafik durumunu görebiliyorum. Kendimi ona göre ayarlayabiliyorum. Bu da ayrı bir güzelliği diyorum. Buradan tabii ki ayarla diyerek deneye deneye siz de bunu geliştireceksiniz. Navigasyon kullanmasını bilirseniz çok iyi bir şey. Ama huyuna alışana kadar biraz tabii yolları karıştırdığınız olacak. Navigasyon için uygun bir telefon tutacağı almayı unutmayın. Doğru konumlandırmayı unutmayın diyorum arkadaşlar. Aklınıza takılanlar olursa buradan bana doğrudan sorabilirsiniz. Bakın bunlar da benim işaretlemelerim. Kendinize göre kişiselleştirebiliyorsunuz. Bu şekilde daha sonra kişiselleştirdikten sonra da noktaya bastığınız an doğrudan hemen sizi o konuma otomatik ayarlıyor.
İsterseniz kendi aracınızla, isterseniz kurs araçlarımızla eğitimlerimiz devam ediyor. Lütfen bize DM'den değil telefonla ulaşın. Sizin ihtiyacınızı doğru tespit edelim. Size gerçekten faydalı olabilecek miyiz bir bakalım. Zamanınız çok kıymetli bizim için ve en kısa sürede sizi hedefinize ulaştıralım. Biz olmadan da araba sürebileceğiniz teknikleri size refleks olarak kazandırabilelim. Amacımız tamamen bu. Sadece bizleyken değil, bizden sonra da ömür boyu bu bilgilerle gidin istiyoruz. YouTube eğitimlerimizle de amacımız bu. Eğer videoları siz faydalı buluyorsanız bir de derste neler yapacağımızı isterseniz gelin birlikte görelim.
Arkadaşlar bir konuda desteğinizi bekliyorum. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız YouTube'u açın, Sinan Çolak ile direksiyon yazın ve abone ol düğmesine tıklayın. Yeni videolarımızı da takip etmeyi, beğenmeyi ve lütfen yorum yapmayı unutmayalım. Bize desteğinizi göstermek istiyorsanız bunları ve videolarımızı çevrenizde paylaşmanızı bekliyoruz.